Merhabalar, çok beğendiğiniz ve çok sorduğunuz bonbon şekeri modelinin anlatımını yapıyorum. Ben küçük bir parçaya modelimi çalışacağım. Ben birazcık ilerledim. İlk sıramı haroşa olarak ördüm. Yeleğe başlarken de model uygularken ilk önce ilk sıramızı haroşa olarak örüyoruz. Daha sonra düz örgüyle devam ediyoruz. altı sıra düz örgümü ördüm. Ee, anlamanız için e, ilk başını iki sıra haroşa olarak ördüm. Yani pat olarak farz edelim. Daha sonra hemen modelimi uygulamaya geçiyorum. dört sıra ilmeğimi söktüm. Daha sonra önden şişimi geçirip arkadan ilmeğimi ördüm. Bu kadar. Daha sonra üç diş düz örgümü ördüm ve tekrar ilmeğimi söküyorum. Ve önden şişimi geçirip ilmeğimi alıyorum. Bu şekilde ilk bonbonumuz oluşuyor. Çok kolay. Fakat söktükten sonra ilmeği almakta zorlanırsanız bir tığla da alabilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi ben de alamadım. Biraz zorlandım. Evet, bir tığdan destek alabilirsiniz. Daha sonra yine üç diş düz örgümü ördüm. dört sıra söktüm. İpim katlı olduğu için burada birazcık zorladı beni. Evet. Ve ilk modelimizin kurulumunu yapmış olduk. Bu şekilde dört sıra söküp ilmeğimizi örüyoruz. Yine pata geldim, haroşa ve dönüyorum.
Arka sıramızı patları haroşa olarak, model gelen yeri ters olarak örüyorum. Tersler ters, düzler düz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Ben videoyu birazcık hızlandırdım sizi sıkmaması için. Evet, tersimizi de örüyoruz ve patımıza geldik. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Pat olan kısımları haroşa ve düz olarak devam ediyorum. Toplamda beş sıra öreceğim. Örgümün ön yüzü düz, arka yüzü ters. Patlarda haroşa. Bu şekilde devam ediyor. Örmesi çok keyifli bir model. Ebruli ipe de çok yakıştı. Çok tatlı bir yelek oldu. Evet. Tekrar patlarımı örüyorum ve düz olarak devam ediyorum. Ben bu ipi BİM'den almıştım arkadaşlar. Bu modele de çok yakıştı. Örmesi de çok keyifliydi. Evet, artık son sıramız. Örgümü ters ördükten sonra tekrar modelimi uygulamaya geçeceğim. Fakat burada modelimi kaydıracağım. Saydığım zaman beş olması gerekiyor. Modeli uyguladıktan sonra patımı ördüm. Evet, ilk bonbon şekerimizi hemen patın yanına başlamıştık. Şimdi kaydırma yaptığımız için iki ilmek düz ördükten sonra tam diğer bonbon şekerinin ortasına denk gelecek şekilde ilmeklerimizi dört sıra söküp örüyoruz.
Dikkat etmeniz gereken alttaki bonbon şekerinin tam ortasına denk gelmesi. Evet. iki ilmek ördüm. üç ilmek örüyorum ve dört sıra söküp oluşturuyorum. İkincisi bonbon şekerimiz de bu şekilde oluşuyor. Ve örgümüzün ters yüzüne geçtik. Şimdi katları haroşa ve ters örgü olarak devam ediyoruz. Bu şekildeydi model arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Size faydalı olmuşumdur. Siz de örersiniz. Dediğim gibi çok keyifli ve çok hızlı ilerliyor. Gördüğünüz gibi ikinci bonbon şekerlerim de oluştu. Bu kadar da umarım siz de örersiniz. Ben bu şekilde bir yelek çalıştım. Gördüğünüz gibi haroşadan sonra altı sıra düz örüp modelimi uygulamaya başladım. Modelimiz dördün katları olarak devam ediyor. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz, bana destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.